Son şunu söyleyeceğim.
Evet.
Nedim Şener biliyorsunuz içeride yattı bu e, haksız e, bir biçimde olduğuna inanıyorum ben de ve o bile içeride yatmış olmasına rağmen başbakan yanlış yönlendirildi diyor.
Evet. Dolar düştü galiba.
Hı hı. Ki başbakanın da Oda T V davasında Nedim Şener'le Ahmet Şık tutuklandığının ertesi günü açıklaması, yargının yaptığı bütün e, tutuklamaları, tasarrufları bize fatura etmeyindir.
Evet, peki.
Fakat sonradan e, yanlış yönlendirilme sonucu böyle sonuçlara yol açtı ve büyük hataları vardır hükümetin bu noktada.
Ben
K C K davalarında yanlış yapılmıştır, haksızlıklar yapılmıştır, bu hususta da yanlış yapılmıştır ama e, bu yanlış yapılmış olması şimdi haydi e, topluca bütün e, bu ülkenin yerli sermayesini e, kim temsil ediyorsa onları içeri alın. Dini vakıfları kim temsil ediyorsa, işte İ H H'nın adı geçiyor en son biliyorsunuz, onları içeri alın anlamına mı gelmeli?
peki.
Ülkeyi bu mu kurtaracaktır?
Ben sizlerden izleyiciler önünde de bir şey rica edeceğim.
Biraz önce altını çizeyim, yolsuzluk meselesinde hep şu yakıştırma yapılıyor.
Bir saniye lütfen. Evet.
Bakın, yolsuzluk yapanların kolları kesilsin ama darbecilik yapanların kelleleri alınsın diye ben bir metafor kullandım.
Evet, bunu söylüyorsunuz.
Yani bu bir metafor. Yani dolayısıyla burada
Darbeci dediğin insanın kellesi alındı.
Tamam
darbe yapmaya
Hadi şimdi ellerini
Neval Hanım.
çalışanların,
keselim. Ellerini kesmeye kimse yanaşmıyor.
Peki ben sizlerden izleyici önünde şunu rica ediyorum.
ben de müsaade istiyorum, ayrılıyorum.
Ama lütfen siz devam.
Gazetemle ilgili iftiraya cevap verdim. Müsaadenizle ben bu üslupla aynı odada olamam.
Ama yine başta siz Neval Hanım'ın olduğunu biliyordunuz. Yayını yapacağımızı biliyorduk ama
Tabii canım yani
Biliyorum ama bu
böyle olmaz ki.
ama karşı yani üslup
üslupla aynı odada olamam. Ben
Ama yapmayın böyle
dedi
ya burayı Halk T V sanıp
lütfen.
konuşamıyor.
gelmiş herhalde Neval Hanım.
Ama Neval Hanım böyle yaparsanız ben yayın yapamayacağım. Yayını
Yanlış yere gelmiş.
Ama iyi de yani ben e, fetva verip giderim diyor.
sonlandırmak zorunda kalacağım. Hilal Hanım çok rica ediyorum sizden.
Niye ben
Yok, ben gargara yapmayın gibi bir şey çekmek durumunda değilim.
Suçluyum. Tamam, ben çok rica ediyorum sizden. Lütfen Hilal Hanım. Böyle o şekilde devam etmeyeceğiz çünkü yayına. Çok rica ediyorum sizden. Hilal Hanım.
Üzgünüm. Özür de dilenmiyor.
Peki Şükran Soner, sizi dinleyeyim sonra ben de yayını tamamlayacağım, sonlandıracağım. Evet.
Şimdi <laughs> e, gerçekten trajik bir durum.
Evet, gerçekten.
E, e, hakikaten e, iktidar adına trajik bir durum bu.
Evet.
İktidarın e,